Merhabalar arkadaşlar, yeni videomla geldim. Yumurta haşladım, zeytin, peynirimiz e, tuza koymamıştım. O yüzden şey yapmadım. Birazcık domates, kuzucuğumla kahvaltı yapacağız. E, nedir adı? Böyle bu şekilde bir şeyler, e, canımız ne istiyorsa sabah sabah ondan koyduk geldik. Ben şu yumurtaları e, biz çocukken e, haşlarlardı dışarıda, ekmek arasına söğüş gibi yapar, tuz ve pul biberle satarlardı. Canım bugün ondan istedi. Şu kadarcık da yarım ekmekten biraz küçük de bir ekmek aldım. Ben bunu yemeyi düşünüyorum. İşte bakalım. Bize afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tasarruf günleri devam ediyor mu? Etmeye çalışıyor. üç yüz lira e, bir düğünümüz vardı. Oraya gittik. Ondan sonracığıma e, şeyde nedir adı? Geçen gün çekmeyi unuttum. Annemin bir işi vardı. Onu hallettik. Bize yemek ısmarladı. Onu da çekmeyi unuttum. Ondan sonracığıma daha böyle yavaş yavaş gidiyor. <laughs> Bakalım hayırlısı, nasip. Böyle biraz ortalığı toparlayıp bu Şubat tatilinde e, biraz e, yani evin tamamını dökemeyeceğim. Onu tatilden sonra hepsi okula dönünce yapacağım bizimkilerin. Evet arkadaşlar, biz acıktık. Yemeğimize geçiyoruz. Domatesimiz var, zeytinimiz var, yumurtamız var. Sucuk falan da kızartayım dedim. Bizimkiler istemedi. Patates kızartayım dedim. İstemediler. Sadece yumurta, zeytin, peynir dediler. Peynirimi de tuza koyum, tuzdaydı, suya tuzluydu daha doğrusu, salamuraydı. Suda bekletmeyi unutmuşum. Bugün bekleteyim. Ee, öğleden sonra canı isteyen de peynirini atıştırsın. Kaşar peynirimiz de bitti zaten. Evet arkadaşlar, içli köfte içi hazırlıyorum yine. Buzlukta dursun. Canımız istediği zaman hazır olsun. Hazırlayacağım bir tava. Bu sefer soğanlarını bol bıraktım. Böyle. Evet arkadaşlar, fokur fokur bir iç. Bu sefer salçasını ve kırmızı biberini, tuzunu az bıraktım. Çünkü böyle daha güzel oluyor. Tek korkum var, tereyağım yoktu. O yüzden sıvı yağla yaptım. İnşallah içim donar. Evet arkadaşlar, ben bu işe sardım resmen. Şimdi bunları buzluğa atacağım. Bunu da sonrasında donduracağım. Ya da düz bir şey bulursam biraz daha yaparım.
Arkadaşlar içli köfte işlerimi hazırladım. Kuzucuğumla bana da böyle akşama börek şeyi yaptım. Bize afiyet olsun. Buzlukta böreklerim vardı, çıkardım. Bugün daha herhalde yemek yapmam. Bilmiyorum, bir eşim gelsin açsa bakarız. Yoksa da <coughs> böyle idare edeceğiz. Evet arkadaşlar, yine döktürdüm. Size de çekeyim. Donmaya gittiler. <laughs> Bu sefer bayram içli köftesi oldu. Bir sürü yaptım. Evet arkadaşlar, çiğ köfteler hazır.
Ergem atkıyı oyun sürecek.
Evet arkadaşlar, Allah ne verdiyse kahvaltımızda bugün. Sucuğumuz var. Tahin, şunu yesem mi yemesem mi bilemedim ya. Hı hı. Onu çıkardım. Aha, bu üçü bize yeter. Heh. Evet arkadaşlar. Sucuk, peynir, yumurta, ekmek yeter bize. Şundan yiyeceğim diyordum da. Aa. Evet arkadaşlar. <laughs> Tabak varken fincanım yok. Fincanım varken tabağı yok. Fincanların hepsini yıkamışım. Şurada çok güzel bir Elazığ'ın meşhur Harput Dibek kahvesinden hazırladım. Ee, niye? Çünkü Türk kahvem bitmiş. Evet, e, tasarruf günleri nasıl gidiyor derseniz iyi gidiyor, güzel gidiyor. Ee, bazen gitmiyor. Mesela bugünden sonra daha gitmemesi lazım. Çünkü kahvaltılıklarım iyice azaldı. Ee, bitenler var. İşte bizde malum çocuklu ev olunca bu şekilde öyle idare edelim falan yok. Bu ay üst üste geldi ödemeler. Bu nasıl bir aydı? Sanki Mart ayı da vergi vergi üstüne ödüyormuşuz gibi hissettim. Ee, bakalım böyle minnak bir sıkışıklık yaşadık. Bu da geçecek. Böyle canlarım. Bir taraftan da kanalımı büyütme peşine düşmüş durumdayım. Artık yani biliyorsunuz üç bin elli aboneli bir kanal batırınca e, yeniden düştüğüm yerden kalkmaya çalışıyorum. Ama tabii ki bu süreçte kimseye bulaşmadan, vurmadan, çarpmadan, kırmadan, laf atmadan ilerlemeye çalıştığım için bu birazcık zor oluyor. Olsun, olsun. Ee, sabır zor ama meyvesi tatlıdır, yapacak bir şey yok. Ee, böyle canlarım, bekliyoruz yavaş yavaş, minik minik. Yanımda olan herkese de çok teşekkür ediyorum.
Ee, böyle yani. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ee, her zaman söylüyorum, her yerde söylüyorum. Soruyorsunuz yorumlarda falan arkadaşlar. Hiçbir kanalın özellikle destekçisi falan değilim yani. Ben YouTube'da tek başımayım. Bunu da buradan bilin. <laughs> Böyle. Canım arkadaşlarım, şöyle bir kapta kısır malzemesi ısladım. Ben baharatlarıyla ıslıyorum arkadaşlar çoğu zaman. Böyle içinden o baharat tadı patlasın diye. Şey, şey, sonra da biraz küçük kapta ıslamışım. Bunu şimdi büyüteceğim. Biraz şeyde eşim de e, sebzesini almış. Hiç evde şu an sadece şeyim vardı. Hmm, neyim? Limonum vardı. Çok canım çekti dün akşam ama bugün yemeğe yaptık valla. Kuzucuğuma da artık bir şeyler yaparım. Kumpir mumpir bir şey ne isterse. Evet arkadaşlar, alışverişe eşimi yollamıştım. Daha doğrusu gelirken al demiştim. beş yüz elli liralık olmuşuz burayla. Karabalığa gitmiş. Neler almış bakalım. Şöyle bir hmm, ay elim yandı. Dokunur dokunmaz. Çeri domates ne kadarmış? yetmiş beş yetmiş altı liraymış kilosu. doksan liralık bir avuç domates almış. Seviyorlar arkadaşlar. Ben ne de desem seviyorlar, alıyorlar yani. E, abur cubur yerine bunlar daha faydalı diyorlar. O yüzden böyle bir şey yapıyorlar. Karabalıktan beyaz ve kırmızı elma karışık kilosu kırk liraymış. seksen beş liralık elmaya bir haftalık pazar parası veriyoruz. seksen beş liralık da elma. Şöyle canlarım. Ee, nar, narı keşke biraz küçüklerinden alsaydık. Arkadaşlar bu nar olayı da nar da kırk beş kırk altı lira. Bunlar olayı nasıl oldu? Ee, şeyden babaannemiz bize nar vermişti. Ee, uzunca bir süre böyle dolapta bekledi, bekledi, bekledi. Çok kuruyunca ben onun suyunu sıktım. İçtik. Keşke en başta içseymişiz. O kadar güzel ki nar suyu ama tabii eşim bilmemiş. Yemelik büyük nar almış. Şöyle şöyle olsaydı çok güzel sıkardık. Nara da ne kadar vermiş? yetmiş iki lira vermiş. Şöyle gelelim. Böyle.
seksen sekiz liralık finike portakal. Bunlar sıkmalık değil arkadaşlar. Yemelik portakalmış. Ee, seksen sekiz liralık da finike portakal almış. Sonracığıma oy. Kilosu doksan liraymış taze soğanın. kırk liralık yarım kilo kuru soğan, o da ölmüşler yani. Ah ah ah. Şöyle muz almış. Muzun da kilosu altmış üç liraymış. yetmiş dört liralık da muz almış. Şubat tatili evdeyiz. Güzel tüketilir. Sürekli de gidemiyoruz açıkçası. Bir de şöyle ayva almış. Ayvanın kilosu altmış liraymış. yetmiş üç liraya da dört tane ayva almış. Ayvalar güzel güzel oluyor. Biz ayvayı ne yapıyoruz? Günde bir tane bir tane de limon sıkıyoruz. Tuzla beraber limonlu ayva yiyoruz. Tuz olmasa da olur. Burada da maydanoz ve ıı, maydanoz ve marul var. Maydanoz ve marula ne kadar vermişiz? Bakalım. Ne kadarmış maydanoz ve marul? Fişimiz burada. Maydanoz dokuz lira. Marul neredesin? Marul. Ben niye bu ay şeyin fişini bulamıyorum ya? Heh, marul da kırk liraymış. Bir marul, bir maydanoz, bir soğanın beş lira olduğu günlerden marula kırk lira. Şöyle arkadaşlar, şu alışveriş beş yüz liralık sebze meyve alışverişi oluyor kendileri. Bence bu bana bir video çıkarır. Kısırı da ayrı çekeyim mi dersiniz? Yok ya, kısırı da burada göstereyim. Kısırımla da kapanışımızı yapalım. Evet, şimdi meyveleri ya dolaba ya balkona, sizce nereye alayım? Balkona kar gelecek diyorlar, donarlar. Bakacağız. Meyveler şimdilik burada mutfağın köşesine alayım kalsın. Yıkayıp ayıkladıktan sonra bakarım. Şurada kalsın. Belki masaya ortaya koyarım. Hı. Böyle tüketirler. Kız beş yüz lira verdim. Mutfak şeyine verilmiş. Böyle.
Evet arkadaşlar, böyle kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın. Kısırım hazır. Böyle bakalım. Abone olmayı unutmayın. Bekliyorum. Haydi kısır keyfine. Evet canım arkadaşlar. Kumpir atıyorum fırına. Bizimkiler, bizimkiler gitmiş. Tatlı almış yemiş. Bu kadar kalmış. Bir tane de ben yedim. İşte ama kısırı bitirdik var ya. Bir şey dolusu kısır bitti. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın. Hemen videomu editliyorum. Artık bu, bugünlük bu kadar olsun. Ben de kalkıp mutfağımı toparlayayım. Meyvelerimi yıkayayım.